Merhaba arkadaşlar. Ee, daha önceki videomda da sizlere iki bin yirmi yılı içerisinde özellikle Ekim sonu, Kasım başı gibi yapılandırma kanununun, vergi affı kanununun çıkacağını belirtmiştim. Bunun adı her ne kadar vergi affı olsa da e, aslında kanunun bir vergi yapılandırması olduğunu da belirtmiştim. E, bugün itibariyle kanun mecliste e, görüşülmeye devam ediyor arkadaşlar. Plan Bütçe Komisyonu'ndan geçti. Mecliste de ilk yirmi beş maddesi sanırsam şu an onaylanmış durumda. E, bu hafta çıkması bekleniyor arkadaşlar. E, bir aksilik olmazsa ya bu hafta ya da haftanın önümüzdeki haftanın başında kanun artık yasalaşacak. E, peki kanun yasalaşmadan e, gerçekten çok fazla soru geliyor bununla ilgili. İşte ne kadar faiz ödemesi yapacağız, taksitleri nasıl olacak? E, kanun yasalaşmadan arkadaşlar bunlara değinmek istedim. Hatta kanun çıkmadan direkt kendi faizinizi, kendi taksit tutarınızı hesaplayabilirsiniz arkadaşlar bu videoyu izledikten sonra ve alttaki hesaplama Excel e, tablosunu indirdikten sonra. Evet, e, otuz bir sıfır sekiz iki bin yirmi tarihinden önceki dönemlere ait vergilerinizi arkadaşlar, bu vergi aslı ve ver-, vergi aslına bağlı vergi cezası, gecikme faizi, buna pişmanlık zammı da eklenecek arkadaşlar. Gecikme zamları kapsam dahilindedir. Vadesi geldiği halde ödenmemiş veya ödeme süresi henüz geçmemiş vergilere ilişkin vergi aslı, buna bağlı gecikme zammı gibi alacaklar Y Ü F aylık değişim oranı üzerinden belirlenecek katsayı üzerinden yeni bir tutar olarak hesaplanacak. Yani vadesi geldiği halde ödenmemiş dediği ödenmemiş vergiler arkadaşlar. E, ya da ödeme süresi henüz geçmemiş vergiler. Yani bütün vergileri kapsıyor. Ödemediğiniz ya da, e, süresi geçmemiş, ödeme süresi dolmamış vergilerinizin hepsini kapsıyor kanun. E, kanun hükmünden yararlanmak için otuz bir on iki iki bin yirmi tarihine kadar başvuru yapılması gerekiyor. Kanun çıktıktan sonra yıl sonuna kadar başvuru yapabiliyorsunuz. Başvuru yaptıktan sonra, e, otuz bir sıfır bir iki bin yirmi bir tarihinde, e, vergiler için ilk taksit tarihi olacak. Bunu tabi Cumhurbaşkanı erteleyebilir. Geçen yapılandırmada bir erteleme gelmişti. Yaklaşık üç dört ay kadar bir erteleme gelmişti. Burada da olması bekleniyor. E, S G K için ise yirmi sekiz sıfır iki iki bin yirmi bir tarihine kadar ödenmesi gerekecek. Bu da ilk taksiti bu tarihte başlayacak. E, kanun kapsamında hesaplanan tutarların tamamı ilk taksit ödeme süresi içerisinde ödenirse arkadaşlar katsayı uygulanmayacak. Yerine Y Ü F aylık değişim oranının esas alınacak tutarın yüzde doksanından vazgeçilecek. Bunun hesaplanmasını size anlatacağım birazdan. E, yani kanun kapsamında mesela on iki taksit yaptınız. Fakat taksitin, e, ilk taksitin ödeme tarihine kadar bunu tek seferde ödediniz arkadaşlar. Burada size, e, yapılandırma faizinden değil de Y Ü F faizinin yüzde onundan bir faiz hesaplanarak ödeme yapmış olacaksınız. Yani bir avantajlı bir durum olacak.
Ama bu taksitler ödemeye başladıktan sonra bu kapsamdan yararlanamıyorsunuz. E, taksitler altı, dokuz, on iki ve on sekiz eşit taksitle ödeme yapılabilecek arkadaşlar. Taksitlendirme yapılabilecek. Ödemeler iki ayda bir şeklindedir. E, bu da şöyle, yani altı taksit yaptığınız zaman aslında altı taksit olmuyor, on iki taksit oluyor. Bir ay ödeme var, bir ay ödeme yok. Yani Ocak ayında ödeme yaptığınız Şubat ayında ödeme yok. Mart ayında yaptığınız Nisan ayında yok gibi. Bir ay var, bir ay yok. Bu da altı taksit, toplamda on iki aya uzuyor. Taksitlendirme için arkadaşlar altı, dokuz, on iki ve on sekiz ay için bir katsayı var. Burada yazdığım katsayılar. Bu katsayılar üzerinden taksitlendirmeler hesaplanıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun altındaki açıklama kısmından e, bu Excel tablosunun linkine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. E, burada hesaplamaları otomatik olarak yapacaksınız. Nasıl yapacaksınız derseniz, burada ana para tutarı yazan kısma e, ilgili verginin ana parasını yazıyorsunuz. Şu aşağıdaki şekilde sizin taksitleriniz oluşuyor arkadaşlar. E, peşin ödeme yapacaksanız da bir YİÜFE katsayısı var. Oradan hesaplanıyor. Bunları şimdi size anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle peşin öde, ödeyeceğinizi varsayarak anlatıyorum. E, mesela iki bin on yedi yılı Mayıs ayına ait bir e, K Y K taksidiniz var arkadaşlar. Burada yalnız ay ay hesaplanıyor peşin ödemelerde. Bunu atlamayalım arkadaşlar. Mesela iki bin on yedi Haziran ayına ait K Y K taksidiniz var. Bunun vergi aslı tutarıyla şuradaki katsayıyı yüzde olarak çarpıyorsunuz. Yani mesela beş bin lira taksidin olduğunu düşünelim. Ee, şurası yüzde on dört nokta otuz beş, yani beş bin çarpı on dört virgül otuz beş bölü yüz oluyor yüzdesini aldığımız zaman. Daha sonra bu çıkan rakamı da sıfır nokta onla çarptığımızda e, faiz tutarını buluyoruz arkadaşlar. Mesela beş bin lira tutarı yüzde otuz altısını aldık. yüzde otuz altısını aldık. Daha sonra sıfır nokta onla çarptık. doksan bir lira seksen kuruş gibi beş bin lira için ufak bir rakam faiz tutarı işlemiş oldu arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Buna ait gecikme zammı, işte vergi ziya cezası vesaire bütün şeyleri siliniyor. Sadece size doksan bir lira seksen kuruşluk bir faiz tutarı rücu ediliyor. Ee, hesaplama yöntemini burada yine tabloda da anlatıyorum. Şimdi gelelim şu tabloya arkadaşlar. Bu tabloda da taksitlendirme durumunda YİÜFE artık olaya girmiyor. Buradaki tabloda direkt hesaplama yapabileceksiniz arkadaşlar. Ben örnek üzerinden gideceğim şimdi size. Evet arkadaşlar, Google'a interaktif vergi dairesi yazdığınızda e, böyle bir site çıkıyor arkadaşlar. İnternet vergi dairesi değil bu arada, interaktif vergi dairesi.
Şöyle aşağıya indiğinizde arkadaşlar E-Devlet şifresiyle giriş diyor. Buraya tıklayacaksınız ve E-Devlet şifresiyle bu sisteme giriş yapabileceksiniz. E-Devlet şifrenizi, E-Devlet T C kimlik numaranızı ve E-Devlet şifrenizi yazıp giriş yapacaksınız. Evet, sisteme giriş yaptığımızda böyle bir ekran karşılıyor bizi. Vadesi geçmiş borçlarınız sizin, e, size tahakkuk ettirilen ancak ödemesini yapmadığınız, vadesinin geçtiği borçlar arkadaşlar. Şu alt kısımda da vadesi gelmemiş borçları görürsünüz. E, şuradan detaya tıklıyoruz. Detaya tıkladığımızda şöyle şu an görüyorsunuz ödenmemiş borç iki bin sekiz yüz on yedi lira Kredi Yurtlar Kurumu'na ait bir borç gözüküyor. Ödeye tıklıyorum. Dosya numarasını seçiyorum. Şu an benim önüme asıl borç ve gecikme zammı şeklinde alan çıkıyor. Peki arkadaşlar buradaki tutarı nasıl hesaplayacağız? Nereden alacağız? Yani şu tutarların toplamı mı iki bin sekiz yüz lirayı mı alacağız? Yoksa işte şuradan e, asıl borç yazan kısmı mı? Evet, asıl borç yazan kısmı alacağız arkadaşlar. Yani asıl borç bizim borcumuzun, verginin aslı, ana parası. Bu gecikme faizi artık silinecek. Peki nasıl hesaplayacağız? Burada peşin ödeme olsaydı ben bunları tek tek Y Ü F üzerinden hesaplayacaktım. İlgili dönemin mesela. altıncı ayın Y Ü F'sini bulup e, yüzde işte tutarıyla çarpacaktım. Sonra da sıfır nokta onla çarpacaktım ve aylık e, faiz hesaplayacaktım. Ama ben yapılandırmadan yararlanacağım. Yani taksitlendirmeden yararlanacağım ve burada bir katsayı olduğu için artık benim buradaki ayların bir önemi yok. E, şunların toplamını almam gerekiyor. Kaç ay var mesela? bir, iki, üç, dört, beş, altı. E, altı ay iki yüz kırk liraymış. iki yüz kırk çarpı altı. bin dört yüz kırk lira arkadaşlar. Artı bir de son taksidi far-, farklıymış. iki yüz altmış dokuz lira da bunu diyelim arkadaşlar. bin yedi yüz dokuz lira. Hemen ben Excel tabloma geldim. Şuraya bin yedi yüz dokuz lira yazdım gördüğünüz üzere. Benim ana param bin yedi yüz dokuz lira. Ama, e, altı taksit yaparsam toplam bin yedi yüz seksen beş lira ödeyeceğim. Aylık taksidim iki yüz doksan yedi lira olacak. dokuz taksit yaparsam bin sekiz yüz elli lira ödeyeceğim. Aylık taksidim iki yüz beş lira yapacak. on iki taksit yaparsam bin sekiz yüz seksen sekiz lira, aylık yüz elli yedi lira taksidim olacak. on sekiz taksit yaparsam bin dokuz yüz altmış beş lira, aylık yüz dokuz lira taksidim olacak. Yani burada şuradaki faiz oranlarını da görüyorsunuz. Faiz tutarlarını pardon. Ee, az taksitte az faiz, çok taksitte çok faiz. Buradaki taksitlere tekrar, e, belirtmek istiyorum. Bir ay ödemeli, bir ay ödemesiz olduğu için bunlara çarpı iki diyeceksiniz. Yani on sekiz ay değil aslında otuz altı ay sürüyor bunun ödemesi. Çünkü bir ay ödeyeceğim, bir ay ödemeyeceğim. Aylık ödemem yüz dokuz lira. Yani Ocak ayında yüz dokuz lira ödeyeceğim. Şubat'ta hiçbir şey ödemeyeceğim. Mart ayında yüz dokuz lira ödeyeceğim. Nisan'da ödemeyeceğim şeklinde otuz altı ay devam edecek bu taksidinize göre.
Arkadaşlar bu kadar basit, bu tablodan indirip kendi faizinizi hesaplayabilirsiniz. Ee, peki şeye de bir tekrar deney, peşin ödemeye de tekrar değinmek istiyorum. Bu arada bakın, bu taksitlendirmeden yarar, yararlandınız. Ancak peşin ödemek istiyorsunuz ilk taksit gelmeden. Yine şuraya geliyorsunuz. Yani bu kısma geliyorsunuz. Neydi benim? E, otuz Haziran iki bin on yedide iki yüz kırk liraydı değil mi ana param? Şuraya yazalım iki yüz kırk lira. iki yüz kırk çarpı e, otuz Haziran iki bin on yedi idi arkadaşlar. Hemen bakalım iki bin on yedinin Haziran ayı. on dört otuz beş. Yüzde on dört nokta otuz beş diyorum. Çarpı sıfır nokta on diyorum. Evet, şurada hesap makinesinde yapalım işlemi. iki yüz kırk çarpı on dört virgül otuz beş bölü yüz yüzdesini aldık. yüzde on dört nokta otuz beşini aldık. otuz dört lira kırk dört kuruş. Bunu da sıfır nokta onla çarpıyoruz. Bana gelecek olan faiz sadece bu taksit için üç lira kırk dört kuruş. Bu şekilde hepsini tek tek hesaplamanız gerekiyor arkadaşlar. Peşin ödeyeceğiniz zaman bayağı avantajlı bir hal alıyor. Yani şu şey için sadece üç lira kırk dört kuruş ödeyeceksiniz. Diğer işte ay için Haziran'dan sonra Temmuz ayına bakacaksınız. Temmuz'da da on dört ile hesaplayacaksınız vesaire. Bu şekilde hesaplaya hesaplaya gideceksiniz. En son sizin peşin ödeyeceğiniz tutardaki faiziniz çıkacak ortaya. Dediğim gibi peşin ödeme de bayağı avantajlı oluyor arkadaşlar. Bu şekilde hesaplamalarınızı yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz abone, kanalıma abone olmayı unutmayın mutlaka arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.